Şehnaz Hanım, elinize sağlık.
Rica ederim.
Ağam yemin ediyorum var ya. Çok yakıştı ya. Vallahi ben seni kıskanıyorum ha. Bak ben şunu giysem atın üzerindeki kelebek gibi durur ama sen giyiyorsun, yakıyorsun yemin ediyorum.
Abartma lan. Ben senin tarzını da severim. Sana has, sana özgü.
Yani fena değil ama mecbur bekar tarzı abi benimki.
Jilet. Ama nasıl anlaşmıştık? Bugün abin değil, dayının.
Sadi dayı.
Şehnaz Hanım.
Efendim?
Şimdi birkaç takım daha yaptıralım. Bunun nişanı var, düğünü var, kınası var. Bulunsun.
Tabii ki.
Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Hakkımız Allah'a, borcumuz Allah'a, sana da.
Siz hiç merak etmeyin. Ben bir iki takım yapacağım. Özellikle Yaver Bey'le ayrıca ilgilenmek istiyorum.
Tabii zahmet olacak size.
Yok canım, ne zahmet, olur mu öyle şey? Lütfen. Hatta ben diyorum ki bu akşam özel olarak sizinle bir yemek yiyelim. Stiliniz hakkında bir konuşalım. Ne dersiniz?
Yok benim bir işim var.
Alo Songül, ne yapıyorsun?
İyi Sadi, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah işte Samet'le uğraşıyoruz. Ama hazır oldu neredeyse. Güzel oldu, yakışıklı oldu.
İyi de ya bir şey soracağım sana. Biz bu işe hiç karışmasak. Yani çünkü ya bu çocuğun dayısı yok mu? Sen niye dayı oluyorsun bu çocuğa?
Songül, oğlan hem öksüz hem yetim. Yani akrabaları falan var ama arayıp sormamışlar yıllarca. Ne sen niye taktın bu konuya ya?
Ya anlıyorum öksüz yetim olmak ne demek de. Hayır sen dayı olunca ben de otomatikman yenge oluyorum.
E tamam, nesi var yengenin? Sen zaten yengesin. Yaver'in yengesi değil misin?
Ya o başka bu başka, ben Yaver'in gerçek yengesiyim. Farklı onlar.
Nasıl başka? Aynı işte. Yenge yengedir. Neyse sen onu boş ver. İşten çıktırma. Bak daha hazırlanacaksın, süsleneceksin, püsleneceksin, geç kalacağız.
Yok yok, ne mümkün.
Niye, ne oldu? İş mi çıkardılar şubede?
Yok. Bu sefer benim şube değil, senin şube.
Hangi benim şube lan?
12B. Sizin bu sınıfta Gizem var ya. Onun annesi şeye gitmiş, hastaneye gitmiş Derya'yla olay çıkartmış böyle saçma sapan bir durum var yani anlayacağım.
Hangi Derya? Hangi Derya? Hemşire Derya mı?
Ya Sadi kaç tane Derya var? Benim arkadaşım olan Derya Mert'in ablası.
Anladım, tamam, ne olmuş?
Ya ne olduğunu boş ver, anlatırım ben sana bir ara da. Şimdi Derya şikayetini geri çekti sağ olsun. Ya melek gibi kadın yani ikna bile etmedik kadın direkt çekti yani sağ olsun kıza acıyıp. Bir şey söyleyeyim sana. Bak bizim artık bu işe müdahale etmemiz gerekiyor. Bu kadar iyi bir kadın bekar kalmamalı. Sen şu öğretmenler odasına bir baksan. Şöyle eli yüzü düzgün bir adam varsa.
Yok. Eli yüzü düzgün olan bir tek ben varım. Ben de seninle evliyim. Bir miktar.
Bir miktar evet.
Ya neyse, tatlıya bağlamışsınız demek ki. Sulh.
Evet ya bağladık da işte bir sonraki Karabayır'dan gelecek herhangi bir vakaya kadar hazırlıkla bekliyoruz işte. Ne yapalım? İyice Karabayır ettiniz burayı ya. Gel dersi burada ver bari. Herkes burada.
Songülcüğüm, güzel karıcığım. Seni öpüyorum. Hadi geç kalma. Lütfen. İstirham ediyorum.
Güzel kocacığım ben de seni öpüyorum. Mümkün olduğu kadar da hızlı geliyorum. Hadi bay bay.
Şehnaz Hanım.
Efendim buyurun.
Şehnaz Hanımcığım nasıl bir yol haritası belirlediniz Yaver Bey'imle?
Biz kendisiyle konuştuk.
Hı hı.
Bu akşam hem baş başa bir yemek yiyeceğiz hem de stili hakkında güzelce konuşacağız.
Yok benim ben bir yere davetliyim. Çiğ köfte falan yoğuracağım ben akşam. O yüzden kusura bakmayın. Gerek yok yani.
Ah ben çiğ köfteye bayılırım.
Benimki acılıdır ama yani bayağı acı.
Ay ben acıyı da çok severim.
Güzel, bence isabet olmuş. Hem detaylıca konuşursunuz. Şurası kesin. Çok uzun vadeli bir işbirliğine girmiş oluyorsunuz beraber bu gece. İsabet olmuş bu.
Evet evet kesinlikle. Önce çiğ köftemizi yeriz. Sonra detaylı bir şekilde sizin stiliniz hakkında konuşuruz.
Şehnaz Hanımcığım gerçekten sizi tebrik ederim. İşinizin ehli olduğunuz belli. Teşekkür ederim.
Bu iş bende.
Çok teşekkürler Şehnaz Hanım. Benim bir işim var, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Kardeşim çok yakıştı.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden.